Ağalar ve müdür bir ortak herkes için bir aslan kadar evsiz kaldı. Ailece çok zengindik ama fakirdik. Üstüne üstelik binada yaşayanlar bize dava açmıştı. Tazminat ödemek zorunda kalmıştık. Oysa ki daha başımızı koyabilecek bir evimiz bile yoktu. Anne ve babam maaşlarını binadakilerin tazminatını ödemek için harcamak zorundaydılar. Bakmam gereken bir kardeşim ve ebeveynlerim vardı. Bu yüzden okulu bırakıp iş yapmak zorunda kaldım. Mecbur kalarak ayda 2500 TL bir restoranda aşçı olarak çalışmak zorunda kalmıştım. Yemeklerim o kadar iyiydi ki müşteriler yemeğin müthiş tadı dolayısıyla gıda zehirlenmesi yaşıyorlardı. Bir süre sonrasında yemekleri kıskanan o diğer restoranlar paralı müfettiş tutup bizim restoranlarımıza gönderdiler. Yemeğin müthiş tadından dolayı gıda zehirlenmesi yaşayan müfettiş restoranı kapatıp dava açmıştı. Dava sonucunda maalesef iş yerimi kaybedip tazminat ödemek zorunda kaldım. Şanslı bir çift ormanda birbirini öldürüyordu.